Göçmen Avukat YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün ayrıntılı inceleyeceğimiz vize türü Fırsat Kart. Fırsat Kart aramıza Haziran ayı ile birlikte katıldı. Haziran ayından beridir Fırsat Kart randevuları alıyoruz ama Fırsat Kart'la ilgili kafalarda çok fazla soru var. Yeni bir vize türü olması ve çok fazla daha uygulamaya geçmemesiyle de bu soru işaretlerini cevaplamak çok zor oluyor. Biz de sizlerden gelen bütün soruları not ettik. Ben de ekstra sorular aldım. Burada bütün sorulara bu videoda cevap bulacağız. Unutmamak için de atlamamak için de soruları not aldım. Buradan başlık başlık fırsat kart ile bu videonun sonunda kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak fırsat kartla ilgili. Bunun için ayrıntılı bir video olacak bu. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen detaylara giriyoruz. Bu fırsat kart nedir? Ben fırsat kartı iş arama vizesinin üst versiyonu olarak adlandırıyorum. Artık iş arama vizesi yok. İş arama vizesi kalktı. Yerine fırsat kart geldi. Fırsat kart iş arama vizesinin biraz paketi değişmiş, canlanmış, üst versiyonu böyle yeni modeli gibi düşünebiliriz. Daha geniş bir kitleye hitap ediyor. Birazdan puanlama sistemini konuşurken bunları anlatacağım sizlere. Daha büyük bir kitleyi etkileyen, Almanya'da henüz bir iş sözleşmesi bulamadıysanız, bir iş teklifiniz yoksa Almanya'ya gelmenizi kolaylaştıran, imkan tanıyan bir vize türü fırsat kart. Yani kökenine baktığımızda aslında bir iş arama vizesi. İşte Amerika'daki bu Green Card'la karıştırılıyor. Onun gibi değil. Doğrudan oturma izni veren, doğrudan oturum hakkı tanıyan bir vize türü değil bu. Bu bir iş arama fırsatı tanıyan bir vize türü. Yani siz belli niteliklere sahipseniz, belli puanları toplayabiliyorsanız iş bulmadan Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Almanya'da part-time çalışabiliyorsunuz, 20 saat çalışabiliyorsunuz haftada nitelikli bir iş bulana kadar. Niteliğinize uygun, mezuniyetlerinize uygun, size uygun bir iş bulduğunuzda fırsat kartınız aslında ortadan kalkıyor. Normal oturma vizesine çevriliyor vizeniz. Burada Green Card'dan, bu Amerika vize çeşitlerinden farkı var. Bu fırsat kart karıştırılmasın o yüzden onlarla. Fırsat kart bir nevi iş arama vizesi. İsmi değişti, ek özellikler geldi ama kökeni iş arama vizesidir. Yani siz Almanya'ya işsiz olarak geliyorsunuz, iş arıyorsunuz. İş ararken de geçiminizi sağlayabileceğiniz bir şekilde haftada 20 saat, yani part time gibi çalışabiliyorsunuz istediğiniz her işte, ama full time gene çalışamıyorsunuz istediğiniz her işte. Böyle bir vize türü. Şimdi bir yıla kadar veriliyor. Vize ne kadar veriliyor onu da konuşalım. Aşağıda soru başlıklarında tekrar değineceğiz buna ama bir yıllık genellikle 12 aylık planlanan bir vize 2 yıla kadar uzatılabiliyor ama basic seviyesi uzatmalar olmadan başlangıç seviyesi 12 aya kadar verilen bir vize.
Fırsat kart için almak için hangi şartları yerine getirmem gerek? Fırsat kart almanın iki yolu var. Bir, nitelikli çalışan olmak ya da nitelikli çalışan değilseniz de en az 6 puanı toplamak. Şimdi bu nitelikli çalışandan kastımız nedir? Kafalar çok karışıyor. Kimler nitelikli çalışan? Almanya'da tanınan bir, yani sizin Türkiye'deki diplomanızın Anabin'deki H Plus'ı Almanya'da tanıması demek oluyor. Üniversite diploması. Almanya'da tanınan bir üniversite diploması. Evet, lisans mezunuyuz. Türkiye'de bir üniversiteden mezun olduk. Nasıl Almanya'da dil bölümümüzün tanındığına bakacağız. Hep anlatıyoruz. Anabin denkliğiyle. Anabin'de bölümünüzün H plus'ı varsa, H artı gösteriyorsa, H artıysa bu sefer sizin üniversiteniz Almanya'da tanınıyor demek ve siz doğrudan fırsat karta başka bir puan toplamanıza gerek kalmadan başvuru yapabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Şimdi bu bizi diğer nitelikli aslında işte zanaatkarlardan üniversite mezunlarını ayırıyor. Sizlerin puan hesabı yapmanıza, puan toplamanıza gerek yok. Lisans mezunları Anabin'e bakacaksınız. Anabininiz yoksa eğer, bazı artık Türkiye'de birçok bölümün anabininin H plus'ı var ama çok spesifik, o üniversiteye özel, daha önce kimsenin başvurmadığı böyle çok nadide bölümler olabiliyor. Onlardan biri ise anabin denkliği yapmanız lazım. Eğer genel olarak mesela Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi H+. Bu arada bir üniversitede çapraz denkliğe de girdi ama burada bütün ayrıntıları konuşacağız. Eğer sizin üniversitenizin işletme fakültesinin denkliği yoksa hiç sıkıntı değil. Üniversitenizin denkliği olması yeterli. İşletme fakültesinden örnek veriyoruz gene. İşletme fakültesinin Türkiye'deki herhangi bir üniversitede denkliği olanla alıyorsunuz çapraz denklik. Instagram profilimde çapraz denkliğin ayrıntıları var. Oraya bakabilirsiniz. Yani biz lisans mezunları ne yapıyoruz? Fırsat karttan yararlanmak için sadece anabin denkliğimizi alıyoruz. 6 puanı hesaplamamıza ihtiyacımız yok. Doğrudan başvuru yapabiliyoruz. Anabin yeterli. Peki lisans mezunu olmayanlar neler yapacak? O zaman ne yapmamız lazım? Bizim 6 puanı toplamamız lazım. Aşağıya linki bırakıyorum. Almanya resmi sitesinde 6 puanı nasıl hesaplayacağınıza ilişkin bir motor yayınladı. O yüzden alternatif oradan 1 puan, buradan 2 puan, bu hesaplamaya hiç girmenize gerek yok. Aşağıda linkini bırakıyorum. Linke tıklayarak puanınızı hesaplayabilirsiniz. Puan arttırmak için belli gereksinimler oluyor. Aşağıda bunların ayrıntılarını konuşacağız. Ama ona sıra gelmeden tekrar söylüyorum. Puanlarınızı hesaplamanız için hiç burada tek tek saymamıza gerek yok. Aşağıdaki linkten direkt Almanya'nın direkt tercüme de yapıyor. Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz sayfayı. Türkçe'ye çevirerek puanınızı resmi olarak hesaplamanız mümkün. Şimdi Bu 6 puanı topladıktan sonra işimiz bitiyor mu ya da sadece lisans mezunu olduğumuzda işimiz bitiyor mu? Hayır, yani her lisans mezunu ve 6 puanı toplayan kişi Almanya'ya sorgusuz sualsiz bu vizeyi alacak demek değil. Yine bir vize değerlendirmesinden geçeceğiz. Yani yine elimizden geldiğince tüm mesleki sertifikalarımız, düzgün bir CV, kendimizi düzgün hitap ederek anlatmamız çok önemli. Her 6 puanı toplayan veya her lisans mezunu anabinde karşılığı olan fırsat karttan doğrudan yararlanamayacak. Yine bir vize değerlendirmesine gireceğiz. Ki şu sıralar bir sene boyunca bunun yoğunlukla bir vizeyle karşılaşacağını ve olumlu sonuçlanacağını ve gitgide bunun puanların ortalamasına göre alınacağını düşünüyorum. Bunu daha önce Kanada'da gördük çünkü. İlk başta bir taban puanı vardı. Geçen herkes başvurabiliyordu. Şimdi böyle sayıya göre en çok puana sahip olan kişilerden almaya başlıyorlar. Eğer Almanya'ya gelmek için böyle bir fikriniz varsa, bu vizeden yararlanmak istiyorsanız bence çok fazla zaman kaybetmeyin. Bir an önce başvuru yapın. Çünkü ülkelerin politikalarındaki değişiklikler özellikle ilk bu tür vizelere etkiliyor, işiniz olmadığı için. Evet, ne dedik? 6 puanı toplayacağız dedik. Eğer lisans mezunu değilsek, kimler bunlar? Meslek lisesi mezunları, ustalık, kalfalık mezunları. Bunlar hepsi 6 puanı toplayınca Almanya'ya gelebiliyorlar. Yani işte Almanca dil bilgisi, daha önce Almanya'da yaşamış olmak. Çok fazla soru geliyor bana mesela. Kesin dönüş yaptık, geldik, bir daha gelebilir miyiz? Doğrudan gelemezsiniz ama bu tür vizelerde hep size puan ekleniyor. Bir adım öne geçiyorsunuz. Daha önce Almanya'da yaşamış olmak, çalışmış olmak bu tür vize türlerinde oldukça işe yarıyor. Size bir deneyim katıyor. Bunları değerlendirmeye alabilirsiniz. Bu meslek liseleri, ustalık, kalfalık belgeleri, ön lisans mezunları doğrudan 6 puanı toplasanız da sizin denklik almanız lazım. Bu denkliği KMK denkliği olarak, yani dijital belge tanıması olarak alabilirsiniz. ZAP denkliği, DAP denkliği diye anlattığımız denklik türü. Denkliklerle ilgili ayrı bir video çekeceğim. Orada Instagram'da da bunun açıklamalarını yaptım. Bunlar için oraya bakabilirsiniz. DAP denkliği ve ZAP denkliği yeterli. Başka meslek odalarından denklik süreçlerine girip sürecinizi uzatmanıza gerek yok. Eğer kanunda düzenlenmiş bir mesleğiniz yoksa, yani işte öğretmenler, sağlıkçılar gibi düzenlenmiş bir mesleğiniz, izne bağlı bir mesleğiniz yoksa yapacağınız KMK denkliği bunun için yeterli olacak. Şimdi fırsat kartta puan topladık. 6 puan. Bu 6 puanda neler dahil oluyor? Neler puanımızı arttırır? Bununla ilgili sorular gelmiş. Bunları not aldık. Aşağıya bıraktığım linkten puanınızı hesaplayın mutlaka.
İşte Almanya'da denkliğinizin olması, sertifikanızın denkliğinizi almanız size puan kazandırıyor. Dil becerisi, A1 becerisi. A1 dil sertifikası bence Almanya'ya gelmek isteyen herkesten istenmeli. Bana kızabilirsiniz şu an ama Almanya'ya bir yetişkin olarak geliyorsunuz. Türkiye'de bütün işlerinizi yapmaya alışmış birisiniz. Almanya'ya gelince birdenbire eğer Almancanız olmazsa böyle sudan çıkmış balığa dönersiniz. O yüzden aslında kanunlar sizden istemese de siz kişisel olarak kendinizi geliştirmeye başlayıp A1 çok basic bir dil seviyesi, A1 dil sertifikasını cebinize koymalısınız ki bence bekleme süreleri de göz önüne alındığında konsolosluğun siz onu A1'den de ileriye eğitimle çıkartabilirsiniz ki Almanya'ya geldiğinizde işleriniz daha kolay, daha güzel de işlesin, ilerlesin. Yani hem fırsat kart için puan arttırma araçlarından biri dil sertifikası almak, hem de aslında Almanya'ya geldiğimizde hayatımızı idame ettirmemiz için en güzel yollardan biri ki Türkiye'deki aldığımız eğitim bunun için yeterli olmayacak bile. Almanya'ya gelince de işte çalışma saatlerinize göre, aile hayatınıza göre ekstra kurslarla dilinizi her zaman geliştirmeye çalışın. Almanca bilginiz olmadan Almanya'ya tam olarak adapte olamayacaksınız maalesef. Evet, işte iş deneyimi. Türkiye'de sigortalı olarak çalıştığınız mesleğinizdeki deneyimler işe yaramıyor mu? Yarıyor. İşte size puan getiriyor. Yaş, ne kadar gençseniz Almanya'nın o kadar gence ihtiyacı var. Yaşınız size artı puan getiriyor. Almanya bağlantısı ve Almanya'da kalış süresi, bunu daha önce de söyledim videoda. Almanya'dan işte kesin dönüş yapanlar, çalıştım geri döndüm diyenler, bunun bir avantajı olmayacak mı diyenler çok fazla oluyor aramızda. Evet, Almanya'da daha önce çalışıyor olmanız, çalışmış olmanız, yaşamış olmanız sizde artı puan gösterecek, getirecek. Çünkü Almanya'ya entegresiniz, Almanya'yı biliyorsunuz, Almanya sistemine alışkınsınız. Bunlar size hep artı puan ve sizin tercih edilmenize sebep olacak. Ve evet, kritik sorulardan biri, fırsat kartı eş gelebiliyor mu? Eş gelebiliyor. Hatta eşin de bu niteliklere sahip sizinle aynı puanları toplayabilmesi ikinize de birer tane puan getirecek ve sizi bir seviye daha üste taşıyacak eşle gelmek. Tekrar söylüyorum, aşağıya linki koydum. Self-check'ten lütfen puanınızı kontrol edin fırsat kartı için. Eğer lisans mezunuysanız puan hesaplamanıza gerek yok. Ana denkliğiniz yeterli ama lisans mezuniyeti olmayanlar puan toplaması lazım. 6 puanı elde etmeniz lazım. Aşağıdaki linkten direkt Alman hükümetinin sayfasından puanınızı hesaplayın.
Fırsat kartı ne kadar süreyle alabilirim? Evet, fırsat kart dediğim gibi bir yıla yakın verilen, uzatmalarla da 2 yılı bulan bir vize türü. Ama uzatma yapmak gerçekten zor ve handikaplı bir süreç. İşte iş bulamadığınızı, niye bulamadığınızı, belki de işe giriş çıkış yapmanız gerektiğini gösterecek bir süreç. Başlangıçta bir yıla kadar diye siz 12 aylık bir vize olarak düşünebilirsiniz. Buraya geldiniz, 12 ay boyunca iş arayıp haftada 20 saat part-time istediğiniz her işte çalışma izniniz olacak. Deneme çalışmaları yapabilirsiniz 2 haftaya varan. Ama full time garsonluk mesela yapamazsınız eğer garsonluk sizin için nitelikli bir iş değilse. Part-time çalıştığınız işte hani geçimimi sağlayayım diye full time çalışamazsınız. Çünkü şöyle bakıyor, mantığını anlatayım size. 20 saat çalışmanıza izin veriyor. Haftada diğer 20 saatte de iş aramanız lazım. Belki dil okuluna gitmeniz lazım. Kendinizi geliştirmeniz lazım. Bu 20 saati de tamamen çalışmaya ayırmanıza izin vermiyor. Asıl amacımız olan iş arama sürecimizde katkıda bulunmak için 20 saate kadar çalışmaya izin veriyor. İş ararken geçimimi nasıl sağlayabilirim? Aslında bütün soruların cevapları birbiriyle bağlantılı. Biraz önce de söyledik. Fırsat kartla Almanya'ya geldiğimiz süre boyunca yeni bir iş bulduk. Dedi ki patron, gel seni bir tanıyayım, çalışmaya başla. Bu bir deneme çalışması oluyor. Bunu full time çalışabilirsiniz. Tam zamanlı çalışabilirsiniz. Ama iş arıyorsunuz. Yani siz mesela makine mühendisisiniz. Geldiniz Almanya'da iş arıyorsunuz. Birinci hafta, ikinci hafta dediniz ki bir yandan da ben kenardaki paramdan sadece yemeyeyim, hem topluma bir adapte olayım, dili daha çok kullanayım, hem de para kazanayım, günlük geçimimi sağlayayım, bir yerde bir kafede çalışmaya başlayayım. Bu sefer bu kafede haftada 20 saat çalışabilirsiniz. Full time çalışamazsınız. Yarım zamanlı, yarı zamanlı çalışmanıza izin verecekler. Ama deneme çalışmaları dediğim gibi eğer kalıcı sözleşmeye geçene kadar 2 haftalık deneme çalışması yapabilirsiniz. İşverenin artık 2 haftada sizi çalıştırıp çalıştırmayacağını değerlendirmesi ve bir karara varması lazım. 2 haftalık deneme çalışması, bu her iş için tekrar 2 hafta, tekrar 2 hafta, bir yıl içerisinde 2 haftalık değil. Her nitelikli iş için 2 hafta. Vizemizin aslında iş bulma sürecimizde de sonlanıyor. Bunu tekrar söyleyelim. İş aradık. Bu arada part-time başka işlerde çalıştık. Deneme çalışmaları yaptık. En sonunda işverenle biz çok güzel iletişim kurduk, anlaştık. Ne yapıyoruz? Bu sefer artık fırsat kartımızı normal oturma kartına çeviriyoruz. Bunu videonun sonunda tekrar bu fırsat kart süresiz oturumlara geçişte değineceğim.
Ama geçimle ilgili asıl konumuz atlamadan önce şu blokaj hesap konusu. Bu part-time çalışmalarınıza güvenerek size Almanya vize veremez. Çünkü Almanya sosyal bir devlet. Almanya'ya geldiğinizde belli bir geçim seviyesinin altına düşmemeniz lazım. Bunu da nasıl sağlayacak? İş sözleşmemiz yok. Nasıl kanıtlayacağız Almanya'ya? Biz belli bir seviyenin altına düşmeyeceğiz, sana ihtiyacımız olmayacak, sokakta kalmayacağız. İşte blokaj hesapla bunu ispatlıyoruz. Bu blokaj hesabı eskiden iş arama vizelerinde, öğrenci vizelerinde de kullandığımız bir yöntem. Blokaj hesapta 12 aylık bir vize alacağımızı düşündüğümüz için aylık 1027 euro şu anki rakam. Bu Ocak ayında değişecektir. Her sene Aralık sonunda rakamlar güncelleniyor. Bu şu anki rakam 2024 rakamı 1027 euro bir rakam göstermemiz lazım. Bu aylık. Bu blokaj hesabı yatırdıktan sonra bize ay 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 1027 1027 minimum. Bakın bu en az rakam. Ne kadar fazla yatırabiliyorsanız okey. Siz 1500, ben 1200, 1700 alayım ayda kenarda param var. Hani vizemi güçlendirsin, dosyamı güçlendirsin diyorsanız blokaj hesabınızı daha fazla yapabilirsiniz. Çocuk ve aile de geliyorsa zaten blokaj hesap daha yüksek olmalı. Bu tek kişi başvuran bir yetişkin için 1027 avro. Çocuk ve eş varsa bu rakam yükselmeli. Eş için ayda 500 euro daha eklemeliyiz. Çocuk için de 300 euro daha eklemeliyiz. Yani eş ve çocuk geliyorsa biz 800 euro daha buraya eklenecek. 1827-1850 euro gibi bir aylık rakamın orada gözüküyor olması lazım. Böyle hesaplama yapabilirsiniz. Yani sizin her ay aslında kenardan size maaş gibi yatacak bir bloke paranız olacak. Bu parayı da kullanabilirsiniz. Bu paranın yanında da 20 saatlik part-time çalışmalar yaparak geçiminizi, yaşam kalitenizi arttırabilirsiniz. Fırsat Kart bu konuda güzel bir avantaj sağlıyor bence ki buraya geldiğinizde direkt kenarda ne kadar paranız varsa nitelikli iş bulana kadar bununla bağlı değilsiniz. Ek işlerle destekleyebilirsiniz bütçenizi. Şimdi fırsat kartı ile oturum iznini uzatabilir miyiz? Evet, güzel bir soru. Fırsat kart doğrudan oturma izni sağlayan, yani aslında evet bir sene boyunca size bir oturma ve çalışma izni sağlıyor ama süresiz oturuma giden nitelikli bir iş vizesi gibi bir vize türü değil. Bu sebeple de fırsat kartımızı süresiz oturuma gidebilmemiz için ilk önce nitelikli bir çalışma izniyle değiştirmemiz lazım. Yani kendimize nitelikli bir iş bulmamız lazım.
Ben nitelikli iş nedir tanımını tekrar konuşacak olursak ben şöyle bir tanım yapıyorum. Her kişinin nitelikli işi birbirinden farklı, parmak izi gibi. Sizin geçmiş CV'niz, geçmiş çalışma geçmişiniz, eğitim geçmişiniz sizin için nitelikli olacak işi diğerlerinden ayırıyor. Benim için farklı, sizin için farklı nitelikli iş. Birisi için garsonluk niteliksiz bir işken, mutfak sanatları servis mezunu olan birisi için garsonluk nitelikli bir iştir. Bunların birbirinden ayrımları var. O yüzden kimin için nitelikli iş olduğu kendinize göre bakmalısınız. Ben ne yaptım geçmişte, ne işlerde çalıştım, hangi okullarda okudum, benim için ne nitelikli olabilir, eğitimime ve çalışma geçmişime uygun olabilir şeklinde bir ayrım yapmanız daha sağlıklı olur nitelikli iş ayrımında. Yani bir yılın sonunda çalışma iznimizi uzatabilmemiz için bizim nitelikli bir iş sözleşmesine ihtiyacımız var. Bunu ne kadar erken alırsanız oturma izninize o kadar erken kavuşursunuz. Onun dışında vizeyle burada bulunuyor olacaksınız. Fırsat kart vizesinden yararlanacaksınız. Fırsat kart vizenize buraya geldiğinizde iş bulamazsanız ne olur? Bu da çok fazla soruluyor. Fırsat kart vizesiyle geldim, iş bulamadım. Ne yapacağız? Türkiye'ye geri döneceğiz. Uzatmalarım, yapabildiğimiz kadar uzatma yapacağız ama bir yerden sonra artık uzatma da vermedikleri durumda Türkiye'ye yeniden döneceğiz. Ve ortalama 1-1,5 sene yeniden fırsat karta başvurmak için beklemeniz lazım. Yani Türkiye'ye döner dönmez yeniden vizeye başvurursanız büyük ihtimalle olumsuz bir değerlendirme yapılacaktır hakkınızda. O yüzden yeniden fırsat karta başvurmak için 1-1,5 sene arada boşluk bırakmanızı öneririm. Fırsat kart ile ailemi yanımda getirebilir miyim? Hepimizin kafasındaki en büyük soru bence. Evet, ailesiz olmaz hiç. Ailemiz tabii ki bizimle geliyor. Eş eğer sizinle aynı niteliklere sahipse, onun da puanları yetiyorsa birbirinize puan da ekliyorsunuz. Çocuğu da getirebiliyorsunuz. İlk başta fırsat kart çıktığında farklı bilgiler vardı. Şu anki güncel bilgiyi veriyorum size. Eş de çocuk da sizinle birlikte randevuya gelebiliyor ve aynı başvuruyu yapabiliyorsunuz. Hiç problem yok. Yalnızca yatırmanız gereken blokaj hesaplarda farklılıklar oluyor işsiz olarak geleceğiniz için. Fırsat kartı ben güzel bir vize türü olarak bakıyorum. Çünkü Almanya'da iş arayıp bulamıyorsanız yalnız değilsiniz. Bu Türkiye'nin inanın %50'sinin şu an başına gelen, yani Almanya için iş arayan kişilerin %50'sinin hatta daha fazlasının başına gelen bir süreç. Almanların kişisel yaklaşımları da bu şekilde. Tek Türkiye için değil, diğer ülkelerden gelen kişiler için de görmedikleri, çalıştırmadıkları değişikliğe böyle çok adapte olabilen bir topluluk değil. Değişikliklere adapte olmaları zaten biraz zaman alıyor.
Bunda da hiç görmedikleri bir ülkeden bir çalışan getirme konusunda da çekimser oluyorlar. Bir yandan da vize yöntemlerini maalesef detaylıca bilmiyorlar. Yani başvurularınızda onlardan sadece iş sözleşmesi istediğinizi, başka bir sponsorluk çalışması yapılmasına gerek olmadığını, sizin zaten vizeye uygun olduğunuzu belirtirseniz olumlu dönüş alma ihtimaliniz daha yükselecektir. Ama yine de alamıyorsak, evet Almanya'da iş var, biz niye bulamıyoruz diyorsanız bu da lokasyonunuzun Türkiye olması. Lokasyonunuzu Almanya'ya çevirdiğinizde iş başvurularına gelecek olumlu dönüşler çok çok yükselecek. Mülakatlara çağrılma sayınız çok çok yükselecek ve olumlu sonuçlar alacaksınız. Lokasyonu nasıl Almanya'ya çekeceğiz derseniz işte fırsat kartla çekeceğiz onu da. Eğer iş bulamıyorsak ne yapacağız? Mecbur fırsat kart. Şimdi fırsat kartı İDATA bekleme süreleri nelerdir diye konuşulursa yavaş yavaş atamalar yapılmaya başladı. Fırsat kartta da gitgide hızlanacaktır. Maalesef Alman konsoloslukları şu yazın çok yavaş çalıştılar belli sebeplerden dolayı ama sonbaharın gelişiyle kışa doğru böyle bir hız alarak atamalar artacak. Kimler fırsat kartı ne zaman başvursuna cevap verirsek de bence bu biraz kişisel bir yorum. Bu planlamayı siz yapmalısınız. Ama benim tavsiyem şöyle oluyor. Fırsat kartı iş arama sürecinizin başında randevu talebinizi İDATA üstünden, fırsat kart üstünden yapın. Zaten evraklarınızın teslim etmeniz ve atamanız yapılması için belli bir süre bekleyeceksiniz sırada. O sırada siz iş aramaya devam edin. Eğer iş bulursanız hemen başvuru şeklinizi değiştirirsiniz. Hiç zaman kaybetmezsiniz. Ama İş bulamazsanız en azından fırsat kart randevunuz bir yandan ilerlediği için eliniz boş kalırsa en azından fırsat kart randevunuza yaklaşmış.